Evet, ilçe merkezimizde uzun yıllardır esnaflık yapan Hasan abimize de bir tekrardan merhaba diyelim. Hasan abi merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar Erkan Bey.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bugün böyle e, görüntüler kaydediyoruz, içerik üretiyoruz efendim.
Evet.
Ne kadar oldu açılalı marketimizin?
Kurbandan beri açığız.
Kurban Bayramı'ndan bu yana e, açığız.
Kurban Bayramı'ndan bir hafta öncesinde açmıştık, evet.
E, saat kaça kadar hizmet veriyoruz?
Vallahi yaz döneminde on iki idi de şu an on bire çekeceğiz. Okullar açıldı artık.
Öyle değil mi?
Biz de yoruluyoruz, evet.
Evet. Gördüğünüz gibi marketimizde yok yok sevgili izleyenlerimiz. Şöyle şu tarafı da şöyle bir çekelim. Yine burada sebze reyonları da var. Sebze meyve reyonları gördüğünüz gibi. Her şey var burada.
Şunu bir deneyeyim mi?
Tamam, birazdan deneyeceksin. Ben çekim yapayım, tamam.
Tamam. Tamam.
Aferin sana koçum benim.
Seni çekeceğim, o bana verecek ya, seni çekeceğim.
Evet evet. Hasan abicim e, tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.